Birinci Modül Öğreti Etkinliği'ne hoş geldiniz. Uşak'tayız. Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız? Nereden geliyorsunuz, mesleğiniz, adınız, soyadınız?
Saliha Tokel, Denizliyim. Almanya'da yaşıyorum. Belgin Hanım'ı uzun zamandan beri takip ediyorum.
Nereden takip ediyorsunuz? Nasıl duydunuz?
YouTube'dan takip ediyorum. Instagram'dan takip ediyorum. Çok küçük küçük bana ilgi yani başladı ve bu yoğunlaştı. Yani mucizeler, bu benim yolumdu. Bu benim, ben buraya gitmem lazım. Ben hayat felsefeme uyan duygularım çünkü çok hassas.
Evet, şöyle sorayım ben size.
Tamam.
Daha önceden Belgin Hanım'dan taş aldınız mı öncelikle?
Taş aldım.
Hangi rahatsızlıklar için aldınız ve faydasını gördünüz mü?
Evet. Ben şimdi taşları tabii ki aldım. Kullanım tarifini tamamlamadım. Tamamlamadığım için ben dedim burada daha çok yüz yüze bilgi almam lazım.
Bilgi almam gerek, eğitim almam.
Taşlarımı da topladım.
<laughs> Geldiniz.
Ben geldim buraya.
Eğitimde neler hissettiniz, öncesinde nasıldınız, şimdi nasılsınız? Kısaca <clears throat> anlatırsanız.
Eğitimde ben dedim tamam çok harika bir şeyi. Herkes anlatıyor. Yok dedim ben çok uzağım buna. Yani benim kalbim hani çok fazla şeyi var. Kapatmışım. Hislerim sanki biraz daha yoğun yaşamıyorum. Bir gün oldu. O enerjiyi ben dedim hissedemem, ben öğrenemem. Bana tamam çok istekle geldim ama bu kadar hissedebileceğimi, bu kadar enerjiyi alabileceğimi, bu kadar yoğun yaşayabileceğimi ve avucumun içinde yaşayabileceğimi, avucumun içinden akan enerjiyi o kadar yakından hissedebileceğimi ben düşünmemiştim. Bunu canlı canlı yaşadım.
Yaşadım diyorsunuz. Evet, taşlı taşsız bir enerji gördünüz. Ayak altı yağlama, tüsüleme, sarkaç kullanımı.
Evet, evet.
Bu uygulamalar yaparken ve size yapılırken neler hissettiniz? Arkadaşlarınızın duygu akışını aldınız mı?
Yani duygu akışını, yani enerjiyi ben olduğu gibi, baştan dediğim gibi hiçbir şey anlamadım. Fakat o arkaya uygulamaya yaparken parmak uçlarımdan, yani Belgin Hanım'ın dediği gibi sistem yani yukarıdan benim beyin şeyimle yukarıdan, yani Cenab-ı Allah Yaradan'ın sevgi ve şifa enerjisi
Uygulamayı yaparken Yaradan'ın sevgi ve şifa enerjisiyle.
Aracısıyla, yani benim aracılığımla veya arkadaşımın aracılığıyla, arkadaşlarımın aracılığıyla bunu verebiliyoruz. Ben bunu canlı canlı yaşadım.
Evet, kanser hastasına çalışma yaptınız.
Evet.
Orada neler hissettiniz?
Ben orada bayanın o rahatsızlığını ben yoğun yaşadım. Sıkıntısını içimde hissettim. Fakat beraberce o çalışmayı yaptıktan sonra o kötü enerjinin diyeyim çok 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 yani azaldığını ben hissettim. Bunu ben hissedebilmem için çok kısa zamanda, yani bir cumartesi gün biz bütün gün yoğun, yani dolu dolu bize öğretti Belgin Hanım. Bugün bunu alabilmem, yani ben diyorum ki mucizenin ta kendisi. Yani bana göre
Hı.
harika bir şey yani. Tarif edemiyorum ben. Kısa bir dilim yetmiyor buna.
Hı hı.
Buna kelimelerim benim yetmiyor.